Böyle doğrulanabilir detaylarla önceki yaşamlarına dair anılar anlattığı iddia edilen durumlar var.
Şu James Leininger vakası mesela, değil mi? İkinci Dünya Savaşı pilotu olduğunu iddia eden çocuk. Stevenson'ın araştırmalarında öne çıkan özel bir durum var mıydı?
Evet, incelenen belgelerde sıkça vurgulanan bir nokta var. Özellikle şiddet içeren veya ani ölümlerle biten geçmiş yaşamlara dair anıların sonraki yaşamda daha net, daha canlı hatırlanma eğiliminde olduğu söyleniyor. Bu durumun hani basit fantazi ya da kültürel etkilenme gibi açıklamaları biraz zorladığı iddia ediliyor.
Hmm. Bir de fiziksel benzerlikler konusu var. Susan Hanem ve Daniel Jurdi vakaları gibi.
Aynen. Yüz hatlarının yaşamlar arası benzerlik gösterebildiği öne sürülüyor. Hatta daha da ilginci, Stevenson'ın araştırmalarında geçmiş yaşamdaki travmatik yaraların sonraki yaşamda doğum lekesi olarak belirebildiği